Arkadaşlar selam. Ben skewChart. on altı Aralık akşamından hepinize merhabalar. E, videoya başlamadan önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Sadece videoyu izleyenlerin faydalanması için e, video içinde bir duyuru olacak. Eğer ki e, videoya etkileşim verirseniz, beğeni, yorum vesaire gerçekleştirirseniz e, aranızdan bir kişiyi e, challenge grubuma dahil edeceğim. E, grupta neler yapıyoruz? Aldığım, buradaki bahsettiğim videolarda bahsettiğim işlemlerin setuplarını e, challenge grubunda paylaşıyorum. Paylaştığım işlemler neticesinde yüz dolarla başladığımız kasayı üç yüz dolara ulaştırdık. Hedefimiz bin dolara ulaştırmak. Bu bir kendimizi deneme challenge olarak. İşte kasa nasıl büyütülür, nasıl işlemler alınır, e, vesaireyi göstermek için gerçekleşti. E, challenge. Ve lafı uzatmadan Bitcoin tarafıyla videomuza başlayalım. Bir önceki videomuzda nelerden bahsetmişiz, neler yaşanmış ve bundan sonra neler yaşanabilir olarak e, yorumlamaya başlayalım. on bir Aralık videosunda fiyatın bu bölgeye gelmesiyle stopumuz, stopumuzu buradaki tepeye atacak şekilde e, shortlamamız gerektiğinden bahsediyorum. Yani güncel olarak bu şekilde bir hareketten bahsediyorum. Hedefi de gri kutu. Devamı da tabii ki de yani devamında gelmesini, fiyatın seksen bin bantlarına kadar gerilemesini de muhtemel görüyorum. E, fiyatın bu yaşadığı satışta ilk T P'yi burayı, burası olarak bahsetmiştim. seksen yedi bin altı yüz doksan yedi. İkinci T P'yi de gri kutunun içerisindeki buradaki, e, balans olarak, gap olarak belirlemiştim. Ve fiyat şu an buradaki gap bölgesine geldi. Bu gap bölgesi alıcılı çalışma, alıcılı tepki vermeye müsait bir bölge. E, ki nitekim de alıcılı bir şekilde şu an direnç olan direncini kazanmasıyla beraber, ki ben bu direncin şu içeri girişinde yine bir short yönlü pozisyon kurgulayıp ufaktan çıtırdan bir stop oldum. E, devamında fiyat şu an, e, burayı kazanmasıyla güzel bir tepki alıyor. Bu tepkinin nereye kadar devam etmesini bekliyorum. E, buradaki kaldırabiliriz. Şuradaki seksen dokuz bin yüz seksen bandına kadar ilk etapta bir yükselişin gelmesi makul olacaktır. E, bu yüz seksenden seksen dokuz bin yüz seksenden confirmation arayarak, kesinlikle ve kesinlikle confirmation arayarak dört yönlü pozisyon kurgulamayı düşünüyorum. Çünkü neden burada kesin confirmation aramalıyız? Çünkü buradaki imbalance bölgesi altında açık bırakmış olduğu likidite ile birlikte gayet cazip, e, manipüle edilebilir, likiditesi alınabilir bir bölge. Yani fiyatı, fiyatın buraya geldiğinde buralarda güçlü kalmaya devam edip buradaki kesikli çizgiye kadar ulaşması ve bu kesikli çizgiyi iğne olarak bırakıp hızlı bir şekilde satışa devam etmesi, e, bence en muhtemel senaryo olarak karşımıza çıkıyor. E, ilk yani asıl pozisyonlanmak istediğim yer doksan bin altı yüz on yedi içerisinde, e, bir S F P tarzında bir short confirmation'ı gözlemleyip gözlemlediğim confirmation sayesinde neticesinde, e, short yönlü akışa dahil olmak isteyeceğim. E, fakat eğer ki buradaki kesikli çizgi kazanılırsa, yani sadece wick olarak bırakmayıp üzerinde mumlar kapatırsa, e, o zaman da fiyatın artık yeni bir, e, trende başladığını, e, bu doksan sekiz bin bandına kadar yükselen bir fiyat yapısı izleyebileceğimizi düşünürüm. E, o yüzden yani karar noktası buradaki kesikli çizgi, short aramaya başlayacağım bölgede seksen dokuz bin iki yüz olarak düşünebilirsiniz. E, bu bölgeler içerisinden short arayacağım. Eğer ki fiyat buraları da güçlü kalırsa da tekrardan long'a dönmeye çalışacağım. E, tabii ki long'a dönerken yeni bir market analizi videosu sizlerle paylaşırım. E, hızlıca Ethereum tarafına geçelim. Ethereum tarafı bildiğiniz üzere üç bin üç yüz bandı benim, yani buradaki gri kutu kesinlikle ve kesinlikle satış beklediğim, e, güzel bir bölgeydi. E, fiyat buraya geldiğinde, yani on bir Aralık'ta buradan direkt satışın devam edebileceğini, hatta yani iki bin altı yüzlere kadar uzanan bir satışın, e, gelmesinin muhtemel olduğunu, belki de iki bin üç yüzlere kadar buradaki satışın, yani iki bin altı yüzdeki tepkiye bakılaraktan iki bin üç yüzlere kadar devam etmesinin muhtemel olduğundan bahsetmiştik. Ve, e, eğer ki bir retest gelirse, hani düşük zaman diliminde de nereden işlem alırız sorusuna da şu şekilde cevap vermiştik. E, fiyatın saatlik yapıda buradaki low'a, yani saatliği alıp da gösterelim. Şuradaki low'a gelecek olan temasla birlikte short yönlü pozisyon kurgulayıp stopumuzu buraya koyup, e, bir buradaki satışa dahil olma düşüncemiz vardı. Tekrardan koyalım. Fakat fiyat buraya retestini gerçekleştirmedi, vermedi. E, güçlü bir şekilde satışa devam etti. Biz bu satışa nereden dahil olabiliriz? Buradaki kaybetmiş olduğu gri kutuda. Bir önceki videomda yine hatırlarsanız bu gri, yani bir önceki videodan daha önceki videoda galiba sekiz Aralık videosunda olması lazım. Yani buradaki gri kutunun kaybıyla da short yönlü pozisyon alabilirsiniz diye bahsediyordum. E, gri kutu elinde sonunda kaybedilmiş oldu. E, buradan short'u yakalayamamış olsak da bu gri kutuya gelen retestleri ben short yönlü değerlendirmek isteyeceğim. Entry olarak, e, üç bin altmış bandı, üç bin altmış seviyesi, stop olarak üç bin yüz yetmiş yedi seviyesi, e, makul seviyeler olacaktır. E, bu bölgelere geldiğinde tabii ki de direkt order atmayacağım. Confirmation arayarak işleme dahil olacağım. Bu önemli bir husus. E, ilk hedef olarak fiyatta, yani tabii ki de iki bin sekiz yüz yetmiş low'u, T P'miz olacaktır. İkinci T P'miz iki bin yedi yüz seksen altı. Üçüncü, üçüncü T P'miz de iki bin altı yüz yirmi seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, yani buradan üç bin üç yüzden başlayan satışın devamının muhtemel görüyorum. Eğer ki fiyat buradaki satıcılı bölgelerini günün birinde kazanır ve bizi stoplarsa o zaman artık market yapısının tekrardan bullish yönlü değiştiğini düşüneceğim. O zamana kadar her yükseliş benim için short fırsatından öte değildir. Ee, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Biraz kısa tutmaya çalıştım. Teknik anlatıma sizi boğmadan fikirlerimden bahsedeyim, e, ve hızlıca videoyu sonlandırayım dedim. Genel olarak böyle bir istek olduğunu görüyorum. Ee, ama buradaki teknik yorumları ne kadar özümserseniz, e, bu işi öğrenmek istiyorsanız, price action metodolojisiyle trade atmak istiyorsanız, alıcı satıcı dengesini öğrenmek istiyorsanız, e, buradaki teknik yorumları muhakkak dinlemenizi, anlamaya çalışmanızı, anlamaya çalışmanızı ve üzerine çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.